Her türlü oyundan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Abdullah.
Ben de Arif.
Gel göreve başlayalım. Bir önceki bölümde yarım kalmıştı.
I'm not getting through to anybody.
Orada kapattık. Yaptık görevi. Buraya geldik direkt. Hadi gel.
Geliyorum bekle. Dur bana da bir şey veriyor bu.
Sen
Bana da para verdi.
Arif 20 levellik adamla giriyor.
I've tried it. Meanwhile, everything you bring disappears in a flash.
Ne diyor?
We're almost down to nothing. I was afraid to even think.
Ha. Şimdi neymiş? Recover'da truck. Ha.
Absolutely. The tunnel leading to the
Otelden tırı getireceğiz.
Bak getiririz bir saniye. Ben bir eşyalarımı güçlendireyim.
Bende hiçbir şey yok oğlum. Ben neyi güçlendiriyorum?
Şimdi ben de mi?
Bende.
Hmm.
Arif'in 20 levellik adamıyla gelmesinin sebebi şu. Bu hafta son Dead Island. Biliyorsunuz ya da bilmiyorsunuz Minecraft 1.8 çıktı. Artık klasik survival'a başlamanın zamanı geldi.
Çok güzel şeyler yapacağım onunla. Son her bombayı yükleyeceğim.
Şu wrench şu ne?
Haritayı sileceğim. Hadi gidiyoruz.
Bir dakika bekle.
Tamam ben seni bekliyorum hadi.
Okey. Bir dakika şimdi şu ne?
Abi arabanın frenlerini bozmuşum bak.
Haydi yürü. Sen mi süreceksin?
Sen sür gel.
Ben bindim.
Sen ben neredeyim? Ayrıldım hadi gel bekliyorum seni. Son gazla gel.
Bindin mi?
Oğlum ben gittim gidiyorum hadi.
Oo manyağa bak ya. Herif gitmiş bile.
Arabaya çok yak söylüyorum oğlum.
Ha gördük.
Hani
Bu hafta Dead Island bitiyor.
nasıl bitireceğiz oğlum bu kadar bölümü?
Ya öylesine lan.
2-3 bölüm çekelim bari.
Bir saat çekeceğiz işte. Abi.
Bir saat mi?
Ya bir saatten az. Oradan antrenöre gireceğiz daha.
Ova.
Level 10 olmuş. Antrenöre gireceğiz. Antrenörde çekeceğiz. Yarın da tek çekeriz.
Okey.
Artık hafta sonunda klasik survival'ı çekmeye başlarız.
Tamam.
Hop. Hafta sonundan kasıt cuma günü. Pazartesi günü ilk bölümde karşınızdayız.
Ben geldim bile. Seni bekliyorum.
Tamam. Geliyorum ben, tüneldeyim.
Etrafı temizleyeyim galiba.
Hemen geliyorum, tüneldeyim. Suyumdan da içeyim.
Hop. Ben niye erken indim ki? Hadi yürü gidelim. Şşt.
Biraz yüzse.
Yakışıklı.
Gel lan biraz yüzme zevki geçirek.
Ya hadi gel. Bu zombileri sana havale ediyorum.
Sana geliyor oğlum bunlar.
Adam tek atıyor ya.
Ben bunları tekmeyle döverim. <laughs> Ayıyı nasıl öldüreceğim bakalım orada hadi.
Ulan 10 kere vurdum ölmedim. Arif'ten geliyor oyun sesleri.
Geliyor mu?
Geliyor.
Bir saniye halledeceğim ondan şimdi.
Ama burada çok hoşuna gidecek bir şey var. 2 tane tag.
Biliyorum ama. Halledeceğim şimdi. Biraz beklersen sevinirim.
Gerçi artık benim için oyunun bir zevki kalmadı. Bitirdim oyunu.
Neden? Ha, doğru. Aslında oynamasaydın daha iyiydi.
Olsun.
Lan sesi nereden kısıyorduk ya? Evet.
Eski
Tamam buldum.
ESC Resume. Ne Resume lan? Options. Orada video var. Yok.
Tamam.
Gamma Game. Gamma mı Game mi?
Game.
Game. Al hallet. Hadi. Bana çaksalar uçacağım ben.
Bokunu.
Hadi be.
Oo.
<laughs>
Bekleyin oğlum siz. Bekle bekle hiç elleme bekle. Sana doğru çek, sana doğru çek.
Helal. Adamsın. Dur lan. Ne verdi bana? Bir dakika. Al şu ID. Tamam lan. Dur bir. Inventory'de.
Tüh sana vuramıyorum yoksa uçtuydun şimdi.
Of 33 levellik. Al.
Kaç XP verdi?
Atayım bunu sana, al kullanırsın.
Ne? Neymiş o?
Revolver.
Aa sana niye bu kadar az? Ha doğru ben öldürdüm ya.
Hadi gel. Gir içeri gir.
Bekle biraz.
Hadi lan gir. Chapter 3.
Keşke sen öldürseydin lan, silah çıkardı sana öldürdü.
Oğlum 10 levelim daha bir şey vermez. Silah şeyde veriyor. Bu adadan ayrıldığında veriyor.
Hayır silah demiyorum. Böyle kesici alet diyorum ben ya.
Bana ne be ya. Bu arada size oyunla ilgili bir spoiler vereyim mi? Oyunda 4 tane harita var. Yani ana bunun gibi.
Dur lan arkamızda bir şey mi var? Zombi varmış lan. Kaç sana bir şey göstereceğim.
Abicim şurayı bir halledersin.
Tamam kendini yiyecek onlar bırak.
Meat bomb mu yaptın?
Hmm.
All right then.
Beni kesti.
I'll meet you in the lobby by the elevator. I'm coming to you now. Hang on.
Ben direkt gidiyorum.
Uf.
Sadıç alkol var mı? Gel içelim.
Yok hiçbir.
<laughs>
Alkollü araba kullanamıyorum.
Diğerini kafayı da patlat. Helal. Hadi gel hadi gel.
Geliyorum ben. Oğlum bende yok var. Ne diyorsunuz siz?
I'm right here. Good on you. You made it this far.
Anında aşağı düştüm.
Only this is as far as
Düş.
Ha ne yapıyorsun sen? Zaten oradayız. Bekle biraz.
the security system's locked the doors.
Hadi hadi gel.
I can.
İmdat.
Benim adam büyük ya. Kıçı sığmıyor. Bak.
<laughs>
Çek.
Hadi oğlum.
Senin yüzünden giremiyorum lan.
Abi gel. Bak jop'u göster.
Elimdeki ne?
You find.
Elimdeki.
Bu job son adada bulunuyor.
Tell you.
4. adada. Polis job.
Bu ne lan?
Ben yap. Hadi yürü. Önden sen git. Tek atıyor adam ya.
Öyle.
Oha. Aklıma The Walking Dead geldi lan.
Tank o abi.
Kolay gelsin sana. <laughs> Ne olsun?
Ya.
Ben vuruyorum hiçbir şey olmuyor. Geliyor bana. <laughs>
Dur lan öleceğim şimdi.
Vallahi adamların fırınlarına bak. Çalışıyor lan bunlar.
Uf be.
Abi bir yardım etsen. Üf. Hadi gel hadi gel.
Bu hala kalkıyor ya. Mermisi bitsin bari.
Ben gidiyorum, senin bekleyeceğim be. Ay.
Değil mi?
Korktum lan.
Bu ne lan? Dur bekle bekle. Bana gel.
Ne vurdu be. Ha geliyor bak.
Canım çok kadar.
Çekil çekil geliyor.
Lan dur. Mermilerin önüne geçiyor manyak ya.
Vuramazsın beni merak etme. Geldi. Oh. Ah.
<laughs> Haydi ben gidiyorum sana. Kolay gelsin. Temizle sen burayı. Ya da temizleme, vazgeçtim. Direkt gel. Peşimden zombiler kovalıyor oğlum, yardım et. Çekil. Gel. Lan bunlardan da dayak mı yiyorum ben? Aa öldü. Ne oldu lan oyundan? Buranın kapısı da yok değil mi ya?
Ne oldu lan demek lan?
Ne bileyim.
Dur bakalım bir daha gireceğim sana.
Hadi çabuk gel, bekliyorum. Hadi.
Girmesi gerekiyor şu an. Allah ya.
Fuck. Kapat kapıyı.
Sana epey bir yardımım vardı ama.
Enerji içeceği. Ne zaman gelmeyi düşünüyorsun?
Geliyorum bekle.
Hadi hadi. Bu ne lan? Arkada garip şeyler açık. Vay bak bu güzelmiş. Şu anda 46 yok. Bu ne lan? 46 saat 17 dakika mı? Aa sen ölmedin. Hadi be kardeşim, neredesin? Heh, gelmişsin. Yürü hadi. Önden. Acaba düşünüyorum seninle bir bölümlük BF3 mü çeksek?
Multiplayer mi?
Aynen.
Lan rezil olmayın.
<laughs> Arif daha 3 level.
Ha. Ama ya dünkü eğlencemi hiç kimseye şey yapamam yani. Tadamam ya.
Hadi hadi gel hadi gel.
Ya suyun içinde bir eleman var, onu öldüreceğim. Aa suyun içinde boğuldu salak.
Abi hadi gel. Burada zombiler.
Nereye?
Saç 5 level mi 6 level miydim burada? Çok zorlandıydım ya.
<laughs> İşte o yüzden seni çağırıyorum. Abi, saygılar. Çıkar.
Öldüm mü? Ben senin kafana bir tane vurayım mı? Sana XP geliyor mu?
Arif gelsin. Ne?
XP geliyor mu?
Geliyor, hepsinden geliyor. Para olsun, XP.
Kaç XP geliyor?
4 XP.
Şu an kaç geldi?
85 dolar geldi.
Bunu kim böyle bıçak mı attın lan adamı?
Hayır. Abi bir an önce gel. Heh, gelmiş.
Quick then, up the stairs.
Heh, takıl buralar. Şşt. Of. Bir tekmelik canım kalmış.
Güzel vuramıyorsun ha. Ben bir silahlarımı değiştireceğim.
Yani tek.
Biraz korur musun beni?
Tamam. Haydi.
Tamam, bir tane daha alıyorum, bırakıyorum. Atları alayım onu, tamam mı? Nasıl?
Buradan gidiyoruz, yanlış yol. Of, çakamadım.
Aha abi gel. 2 metre aşağıdan düştüm, öldüm.
Harbi mi?
259 lira gitti.
Ben de oyunun sonlarında hiç para kalmadıydı, alamıyordu.
Harbi mi?
He. Tabii sonra tekrardan biriktirdim.
Saç bana hadi be ya abi gene düştüm ya. Ulan camı kırmışsın oradaki.
Evet. Aa bekle, ben camları kıracağım. Bunların sese gelmesi lazım. O zaman The Walking Dead ya bu oyun yalancı ya da The Walking Dead gerçek değil.
Ha, buldum elemanı.
Gerçi Left 4 Dead'de de aynısı oluyor. Sese geliyorlar.
Ah oh diye lan adam.
Diye diye. Ah. Adamın elindeki silaha bak ya.
İnsan para toplasın.
Biz İngiliz anahtarıyla takılalım tabii.
O da bir silah canım.
Aç.
Bu açıl.
Dur. Buradan değil. Buradan.
Harbiden oradan olsun.
Oh gel. Çekil be. Hadi gel.
Vay adamım ne haber? Şu öküz oturtturdu valla.
<laughs> Ölü lan adam. Ölüye saygın olsun bak. Diriye yok.
Dur dur dur.
Vay. Morfin.
Ne yapıyoruz gidelim?
Yapalım. Oğlum sen buradaki adamı niye öldürmüyorsun lan?
Ya bana ne be. Zaten ölü.
Oradan niye gidiyoruz oğlum?
Buraya geliyoruz. Buna morfini verdik, şimdi gidiyoruz. Hadi gel.
Yaşamayacak ki, ölecek.
Gel gel. Aa, zombi kapının arkasına sıkıştı. Canı gitti lan zombinin.
Yok lan yani yaşıyor böyle. Dur dur ben vuracağım.
Dur.
Tam kafayı.
Kafasını patlatamıyorum oğlum ayağınla.
Patlatıyorum. O özelliği açmadım tahminimce ben.
Hop aşağı düştü.
Sebep?
Öldü lan.
Öldün mü?
Aşağı at zombiler ölüyorlar.
Biliyorum ben ya.
Ne?
Ama ben tekme atince yarısı canı gidiyor zaten.
Bak o zaman ben aşağı atacağım. Anneciğim bak Walker'mış. Al. Ya tamam sen orada ilgilen, ben bunu hallederim.
Helal 500 vurdum lan. 400 vurdu helal olsun. Abi 5 XP geldi bana.
50 XP geldi. <laughs>
Kaç XP geliyor sana? Ben öldürünce.
O ne lan? Bu ne be?
Bak bolluk bir yerde zombi varsa bana X'e basayım epey bir XP alırım.
Son. Bu ne? Oo. 29 levellik şey. Gel hadi gel.
Ben görüyorum lan öyle oluyor.
Burada cam var. Hula. Ha geliyorlar. Al.
Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş lan.
Sen beklene kadar ben herif burada parçaladım.
Lan benim şey aldım.
Çüş be kardeşim. Uçurdu.
Benim eşyamı alabilir miyim acaba?
Ne aldın ki?
Sen bak eğlendirine anlarsın.
Yerde ben almadım.
Yerde mi? Ha burada. Pardon pardon. Yok oldu bir anda da.
<laughs> Manyağa bak.
Pay attention now.
Girilmiyor.
Listen carefully.
Yan taraftan.
Camdan girsek ne olur ya?
Camı açamıyorum, kıramıyorum ki.
Listen.
Evet geldi.
Needs to.
Escape, escape. Şu konuşmaları hiç sevmiyorum.
Dur dur dur. Şunları alayım oğlum. Parça lazım lan bana.
Maybe there's something in here.
Ya batarya falan abi bunlar. Hepsinden aynı şey çıkıyor.
O odun motoru duruyor mu sende ya?
Burada cam var. Kullanacaksan kullan.
Oğlum bende cam bol merak etme.
Hadi gel.
Bekle biraz.
Hop. Wow. Sen bir yere git, ben başka yere gideyim.
Git sen oraya git git.
Aha bak buradakiler salak. Bunlar fark etmiyor ama. Bu fark eder de. Bazıları var, onlar bir fark etmiyor.
Hayır gel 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 gel. Uf, vallahi tam zamanında geldi.
Anasını satayım mübarek hacker'ım.
Kaç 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 kaç. Öleceğim artık. Sadece bir çekil çekil çekil. Ölümüm senin elinden olacak.
F gel yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel.
Gel.
Gel. Dur.
Of. Tamam sen git, ben şu. Bu yapılmış. Git be. İngiliz anahtarı. 10 lira istemiyorum. Top top şurada oynayacağız, kalmış yarım saat. Bir de bu var. Sistemleri resetliyoruz. Dur, hatta ne diyor?
Getting the hang of this.
Ha.
Level up. Bekle.
Bu ne lan? Oğlum bu ne?
Kafayı nasıl eziyorsunuz lan? Ezme kapağı hangisi?
Bir dakika şuraya bir gelsen.
Ne oldu? Bekle. Ne var?
<laughs> Şu duvara bak.
Ha. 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 Al şunu ye lan. Ağzını tapanı.
Gerek yok. ID bu.
Kemik kıran XP veriyormuş. Bak kemiği kırdım, XP çıkacak.
The bloody
Hadi.
Gidiyoruz. Lan. Lan. Bu tarafa.
Ah boyun vardı.
Lan. O kapı açılıyor mu?
Ay şunlar nefret ediyorum. Haritada doğru düzgün göstermiyorlar.
Aga
Direkt arabaya bin abi. Direkt arabaya bin.
dur lan, binme binme binme.
Tamam hadi eğlen sen. Ben biniyorum.
Nerede öteki nerede? Öteki nerede? Ya abi ne yaptın be? O manyak gibi XP kasacağız.
Ulan bana geliyor 2 XP neyin XP'sinden bahsediyorsun sen?
Ne XP'si?
Ne?
1000 XP gelecekti. 5000 sana 5000 bana gelecekti.
Hayır.
Kaç bin XP geldi bak görürsün şimdi. 1500 XP geldi şu an bana. Ulan saati taktıydım, koluma acıttım ya. Geçti kolum.
Vay bir dakika ya. Bu alttaki şey neyin ki acaba?
Ne?
Bana ne kadar daha video çekebileceğimi gösteriyor.
Harbi mi?
Hı. Neye ait?
Aha uçak uçtu lan.
Gel bin arabaya bin. Ben süreceğim.
Sen ne sürüyorsun?
Hadi hadi bin.
Arkaya bak lan.
İnventörümle ilgileneceğim.
Baba. Abi canım nedense akşam gece yatarken
Hı.
Unturned'de oynamak istedi canım. Gece yataktan kalkıp bilgisayar açacaktım az daha.
Bende de oluyor ya. Şunlar düzgün çarp bari lan. Çarp çarp ha.
Al.
Ama çok XP gelmiyor.
Hop.
Ben çarpsaydım.
Hop.
Seni kullan.
Şoförün dikkatini dağıtma diye boşuna demiyorlar değil mi lan?
Ne yapacağım şoförüm. Vur. Ulan ben öldüre öldüre gelseydim epey bir XP kasardım şimdi.
Hop. Ha, in aşağı hadi. Hadi in. İstemiyorum seni. Allah'ım ya.
Giden arabadan indim lan.
Keşke Unturned'deki gibi seni ezebilsem. Belki ezilirsin değil mi? Hop. Sakin.
Lan yoruldum.
Senden hızlıyım oğlum. Işınlanırsın şimdi, merak etme.
Öyle yapacağım zaten. Manyak mıyım ben bir de yürüyeceğim oraya.
Işınlan. Ha, aferin. Vay kardeş nereye gitti ya? Ha, gelmemiş ki daha. Aramızda 100 metre var. Işınlanırsın şimdi bekle.
Vay.
Işınlan hadi.
Bir saniye geliyorum.
We're safe here for now, but there's still a lot to do. A lot of people here need help. Good job.
Escape. Bu ne? Diamond verdi lan.
We heard somebody on the right.
Diamond değil para o.
Maybe you can check it out.
Hayır, diamond verdi.
Tamam elmas verdi. Para olarak geçiyor.
Tamam. Helikopter
1500 lira mı? Oğlum elmas diyor la bu. 1500 lira mı yaparım elmas? Kazık bir daha iş yapmak bunlarla ya.
dur. Dur.
Of course.
A'ya basıyoruz.
Look for survivors.
Bekle şimdi. Gideceğimiz yer bayağı uzak belli.
452 metre.
Hadi gel gel gidelim.
Dur bir saniye saç.
Tamam sen götürürsün. Ben geliyorum 5 dakika, tamam. Videoyu açık kapatmadım hala.
Tamam.
Geliyorum.
Ben gideyim o zaman. Ben sizin fizik kurallarını oh be hocam. Kapı kapı.
Yavaş yavaş. Böyle gidersek. Yapma. İyi bari zombi. Ben bakmadan da gidiyorum ama. İyi dümdüzüm. Ah. Şoför önü gözüküyor.
Hoppa. Geldim.
Aferin sana.
Oo, daha buraya mı geldin?
Yok lan, arkamda zombi var, onu ezmeye çalışıyorum şu an. Yukarı mı çıkıyormuşuz hani?
Aha. Buradan direkt yukarı. Sen süre dur. Ben de bakayım kaç dakika olmuş. Daha 26 dakika falan olmuş. Aynen 26 dakika olmuş. Tamam, devam et.
Abi direkt çarptım, direkt yamulmadım. Araba yamuldu. Titanyumlu mu yapıyorlar? Neler yapıyorlar bu direkleri?